Videoda size lazer etiket nedir, nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Lazer etiketler termal ve ribon baskısına uygunluk göstermeyen etiketlerdir. Tonerli yazıcıların baskısına uygunluk gösteren kağıt türü etiketleridir. Genel olarak A4 kağıdının boyutunda üretilmektedir. Ofisinizde, evinizde kullandığınız fotokopi cihazlarına göre A4 ebatlarında 210 milim ile 297 milim aralığında üretilen lazer tabaka etiketleri kutulu olarak yüzlük sayfalarda paketler halinde bulabilirsiniz. Bu şekilde ambalaj şekli vardır. Bu kutularda 100 sayfa şeklinde satışa sunulmaktadır. Özel A4 sayfa programı ile uygun Excel programı ile yazdırılmaktadır. Yani aldığınız etiketin ölçüsünü yazdırmak için bir Excel programı indirmeniz gerekmektedir. Bu Excel programını indirdiğiniz zaman bu kağıttan baskı alabilirsiniz. Bu etiketler adetsel olarak az kullanımda da tercih edilir. Bu etiket çeşidi genellikle küçük işletmelerin tercih ettiği bir etiket türüdür. Ancak günümüzde internet satışlarının yoğunluğu sebebiyle tüketim artmaktadır. Rulo etikete göre bu kutulu etiket daha ekonomiktir. Bu şekilde de raflarda yerini almaktadır. Lazer etiket için bu videoda anlatacaklarımız bu kadardır. Bir başka tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.